Herkese merhabalar. Ee, bugün Dubai'de iki buçuk ayımızı doldurduk. Normalde gelenlerin, turistlerin özellikle direkt gittiği, fakat bizim iki buçuk aydır hala gitmediğimiz bir iki üç yer var. Şimdi oralara gideceğiz. Sizlere göstereceğiz. Bu arada son videodan bu yana yaralandım, elimi yardım. Bu şekilde gezmeye devam edeceğiz.
Şimdi View Palm'a geldik. Aslında Nakheel Mall diye bir yer var, oraya geldik. Çünkü arkadaşlarımıza sorduk. Onlar bize dediler ki View Palm'a gitmek için arabayı Nakheel Mall'a park edin. Hani en rahatı. Buradan nasıl View'a çıkılacak onu göreceğiz bakalım.
Doğru söylemişsin.
Bana biraz önce inanmadı. Orada gösteriyor soldan diyor.
Şuradan
Bana diyor ki düz gidin. A V M'nin içine giriyorsunuz. A V M'nin içine girdikten sonra bir kat yukarı çıkarak hemen ulaşabiliyorsunuz. Şimdi burada R'ye çıkacağız şimdi asansörle. Burası böyle girişi. Biz internetten e, booking yapmıştık. E, kişi başı yüz dirheme booking yaptık. Ama bazı saatlerde e, fiyat değişebiliyor. yüz elli sekiz dirhem de vardı başka saatlerde herhalde yoğunluktan. Biz yüz dirhemlik bilet aldık. E, şimdi hemen sıraya geçiyoruz. Burada biletleri okutup ondan <laughs> sonra şu ileride insanların fotoğraflarını çekiyorlar.
Zorunlu mu acaba ya? Ben istemiyorum belki.
Bilmiyorum, şu an anlayacağız bakalım.
Make a circle, please, to follow footsteps. Yes, ma'am. You can step on it. So we need to complete the island step by step. The construction of the island started from breakwater meters and seven million tons of rocks. Alright. Sand from under the sea and the rocks take, and this is private island for the shape of Dubai. Please come this way.
Dubai Sheik'inin private island'ıymış bu. Tam Palm'ın sağ alt tarafı.
Sağ altı. Para güzel şey.
<laughs>
Para güzel şey.
Seversin.
Bir de yemesini bilmek güzel bir şey. Para güzel ama nasıl yediğin de çok önemli.
Aynen öyle. Aynen, zeka orada çok önemli bir faktör.
Evet, şimdi geldik.
İnsanlar atlamasın diye şey yapmışlar ama.
Şimdi taptayız. Şurada gördüğünüz yine Dubai'nin ikonikleşmiş e, binalarından biri olan Atlantis. Orası yani böyle en bilinen yerlerinden, otel hem de orası. Şurası da yeni yapılan ikinci Atlantis. Böyle daha modern bir mimarisi var onun. Buralarda böyle şunlar zaten özel hani villalar. Hepsinin kendi beachleri var. Çoğunlukla pool'ları var. Şu dış, dış çeperde genelde böyle dış çeper uzuyor tabii. Orada böyle daha bina yaşamları ve hani otellerin olduğu bölgeler oralar. Şimdi burası Palm'ın en hani başladığı yer aslında. Hani alt tarafının başladığı yer. Burada böyle apartmanlar var. Bunlar normal hani kişilerin de oturabileceği yerler. Bazen de böyle yaz evi gibi de kullanılabiliyor, kiralanıyor. Şurası Dubai Sheikh'inin şeyiymiş, private island'ıymış. Şöyle ilerlersek eğer, öncelikle burada bir Murat var. Şurada da şu.
Beyaz olan Burj Al Arab.
Aynen.
Yelken Otel diyor, diyorlar aynı zamanda. Dünyanın ilk yedi yıldızlı oteli. Hemen arkasında da Burj Khalifa var normalde de öyle bir açıda denk gelmiş ki şu anda.
Evet, kapatıyor değil mi?
Evet, kapatıyor.
Çok ilginç.
Birazdan onu da gösteririz. Şimdi bu açıdan daha iyi oldu. Şöyle yaklaştırayım. Şu Burj Al Arab. Şöyle Burj Al Arab. Burj Khalifa hemen arkasında. Aynı karede bak, video başta çıktı şu anda.
Aynen. <laughs>
Şu da bu dünya haritası olarak yaptıkları adacıklar. Uzaydan bakınca dünya haritası olarak gözüküyor. Ama daha birçok yeri tamamlanmamış. Bunun içinde çok az bir şey var. Bu da bu da benim dünyam.
Çok kibarsın.
Bu da benim dünya haritam.
Çok kibarsın. <laughs> Sen bana top mu demek istiyorsun? <laughs> Aa, bu tarafta, şurası marina değil mi? Şuradaki binalar.
Oradan başlıyor şuraya kadar işte marina.
Aynen marina. Şurası Blue Waters. Burada şeyin çakması var. Ee, İngiltere'deki neydi onun ismi? Onda ha, London Eye.
London Eye, London Eye. London Eye.
Çalışmıyor şu anda. Zemini kayıyormuş. Şurayı da Emaar yaptı. Waterfront. Ben buradaki evlere de bir bakmıştım ilk geldiğimizde de bayağı pahalı bunlar da. Buralarda böyle otellerin falan beach ama buralara dışarıdan da girilebiliyor.
Böyle girişte çektirmediğimiz fotoğraflar en son bu hale geliyormuş. Böyle şoklanıyor. Herkesin aynı. İki çektirmemişiz.
<laughs> Çok komikler.
<laughs> Aynen. Burası da hediyelik dükkanı.
Şu an e, Global Village'a geldik. Burada Christmas market falan da kuruyorlarmış. Yani öyle gördük. Onu bir görmeye geldik. Gözde çok seviyor çünkü Christmas marketleri.
Çünkü ben anamın karnından <laughs> Christmas Market'te doğdum.
Christmas market. <laughs>
Ama Christmas Market bilmiyorum. Bu arada yanlış bilgi de olabilir ama büyük bir yılbaşı ağacı kuruyorlar. Onu biliyorum.
Hı.
Ee, ve böyle burada eğlenceler falan var. Burası böyle şey tema park gibi. Şimdi Global Village'a geldik. Böyle otoparkı var. Oraya arabayı park ettik.
Şimdi az önce şu taksilere bindik. Bisiklet taksilere. Ee, fakat kimse bize ücretli olduğunu söylemedi bunların. Ondan sonra yolun ortasında adam döndü. İlk başta bize dedi ki elli dirhem. Kişi başı dedi bir de, değil mi sanki?
Ama hiç anlamadım ki bir de o konuşuyor böyle.
Ha. Zaten benim sinir küpüm elliyi duyunca bir ne diyorsun gibi falan oldu.
Hayır söyle.
Ondan sonra yirmi dedi.
O anda bir şeyler dedi, anlamadım.
Sonra bir on dedi, on beş dedi, bir şeyler dedi. Kredi kartınız var mı falan dedi. Biz de dedik ki indir bizi. Biz yürüyoruz. Zaten spor yapmamız gerekiyordu. Bu da bahanemiz oldu.
<laughs>
<laughs> Erkek mi kadın mı? Meryem Ana mı acaba?
Ya sallama ya. Şurada Dubai şeyhi var.
Ha, şeyhleri.
Şek. Şek şek şek.
Şeyhleri.
<laughs> Bu arada şu an içeride ne yapacağız? Giriş paralı mı? Hiçbir şeye bakmadık. Ama o şeyi biliyoruz hani böyle e, tem, yani ne denir ona? Böyle roller coaster'lar roller, roller coaster'lar falan herhalde öyle şeyler var.
Roller coaster.
Bazen burada böyle konserler falan da oluyormuş ama aynen.
kırk beş lira.
kırk beş dirhem iki kişi, fakat bu sadece giriş için.
Sadece içeride ne kadar bir şey yapacak oldu?
İçeride bir sürü şey var. Göreceğiz ne olduğunu. Şimdi sadece giriş için bunu aldık. Bakalım.
Şimdi girdik içeri. Aynı zamanda fanzon da varmış Coca-Cola'nın.
Yani World Cup maçlarının izlendiği alanlar.
Her taraf yemekçi, burada eğlence meğlence şeyler nerede?
Evet. Full yemekçi ama eğlenceler herhalde içeride işte. Giriyoruz. Burada yanlış bilmiyorsam eğer bir de böyle her ülkenin böyle yemek yerleri, öyle bir kültürel bir yer de var. Bir bakalım, ilerleyelim de.
Şimdi burada atraksiyonlu işler olacakmış. İşte driftler falan bir şeyler olacakmış. Gözde bir bileti göster. Hello. Toplam on beş on beş otuz dirhem verdik.
Şimdi geldik böyle bir alan. Şov burada olacak.
Burası ülkelerin böyle hem yemeklerin olduğu hem kültürel şeyleri var. Burada Türk yerleri de var.
Turkish Ice Cream.
Şöyle bu tarafa dönüyorum. Burada Japon var. Burada böyle Amerika var ama hani her ülkenin var diğer taraflara doğru. Burada da böyle şu ileride dönme dolaplar var. İlerliyoruz. Şurada mesela
How much karak? Three. üç dirhem karak, iki dirhem su.
üç dirhem. Tamam. Karak.
beş, yedi dirhem. otuz beş lira yani şurası.
Aynen.
İlk, ilk defa deneyeceğim bu arada karak. Yine iki buçuk ay oldu. Bunu da denemedik. Bunu da katmış olduk. İki buçuk aydır ilk defa içiyorum. Herkes çok övüyor ama bakacağım.
Karak tea'nin içinde ne vardı? Tarçın var yanlış bilmiyorsam. Hafif süt gibi bir şey var. Sallamıyorsun böyle.
Tarçın var.
Değil mi?
Bir de bir süt kokusu var ama biraz ağır bir süt kokusu.
Hafif farklı ama. Karak Hintlilerin, aslında Arapların değil. Ben, ben yanlış bilmiyorsam eğer ama burada çok yaygın.
Ha.
Hani Hintli oranı da çok olduğu için. Nasıl? Bir,
Yok mu bir Türk kahvesi ya yine?
bir tipini de göster bakayım şöyle indir.
Nescafe gibi duruyor.
Nescafe gibi aynen tipi. Evet, e, biletimizi aldık. Böyle pes şeklinde veriyorlar.
Wonder Pass.
Ne kadar verdik? iki yüz
iki yüz elli dirhem verdik.
iki yüz seksen beş puan.
Ee, iki yüz seksen beş puan yükledi. Bonuslarla birlikte verdi.
Aynen. Murat şimdi şu delice şeye binecek. Ben binmeyi reddediyorum. Dönüyor falan böyle ta yukarıda.
Bu altmış puan.
Bu kaç puan?
altmış puan bu.
Tamam, Murat binecek. Ben kesinlikle binmeyi reddediyorum.
Senle de korku evine gideceğiz.
Aynen, ben korku bence. <laughs> İtti valla. Şu anda bayağı kalbi küt küt atıyor belli ki. <laughs> Murat burada ama nerede göremiyorum kesinlikle.
Burada. <laughs> Ha, bir şey söylemek istiyorum. Küçük çocuklar bile ellerini bırakmış da en son sen hala sıkı sıkı tutunuyordu.
Evet ama çok güzeldi biliyor musun?
Allah.
Acayip güzeldi.
Tamam. <laughs> Şimdi şu şeye binecek, böyle yukarıdan pat diye bırakana biniyor. Ben bunu da reddettim. İstanbul'da binmiştim ben buna tema parkta ama bir daha da dedim binmem. Gidiyor. Bayağı yüksek. Şimdi benim girebileceğim tek yer olan bu korku evine giriyoruz. Ben yine Murat'ı tam inerken çektim zannedip çekememişim. Neden böyle yapıyorum bilmiyorum ama. Nasıl yine çekemedim videolarını? Çok çektim zannedip.
Senin canın sağ olsun.
Şu an korku evine giriyoruz. Yalnız tırstım yani. Çünkü yürüyerek falan böyle diyorlar.
Korkmak yok, korkmak yok.
Ve sıra bekliyoruz. Sırada bir atraksiyon yapıyorlar. Bekle.
Without flashlight, okay?
Beni bekle. Beni elime tut.
Tamam tutuyorum.
Bırakayım mı bunu? Video çekeyim mi çekmeyeyim mi?
Bunlardan biri.
Bir tanesi kalkacak da. <laughs> Şimdi artık işin oynama kısmını bitirdik. Buradaki farklı ülkelerin böyle restoranları ve böyle farklı içeride pazar gibi yerleri var. Onlara gireceğiz. Ve böyle burada sürekli havai fişek patlatıyorlar. Yani ama bitmiyor bu havai fişekler. Çok uzun süre patlıyor. Şimdi burada böyle mango suyu var. Onu içeceğiz. Şu an Tayland'dayız değil mi hala Murat?
Mangonun meyvesini ilk defa böyle görmüş olabilirim. Şu an Tayland, şurası Japon diyordu.
Ben de. Japon yeri mi? İkisinin arası.
Arası ama
Gel buradan bir tane alalım bundan. Ben merak ettim. Şöyle.
Sırasını.
Dene bakalım bir sen. Ne oldu? <laughs>
Ama bunun şekli buymuş. Nasıl bir şekil? Bunu ters mi yaptım acaba?
Acaba ters mi yaptın bilmiyorum.
Herhalde ters yaptım.
Dene bakalım.
Bir tek ice ma şey mangolu ice tea içmiştim. Hiç böyle <laughs> mango şey içmemiştim.
Dene bakalım nasıl olacak tadı. Nasıl? Güzel mi? Beğenmedin mi?
Fena değil. Şeftali suyu gibi.
Hı.
Daha yoğun ama.
Ben de deneyebilir miyim?
Hı hı.
Direkt şeftali suyu gibi ya.
Evet. Daha yoğun ama.
Hı. Güzel ama.
Beğendin mi?
Hı hı. Şimdi Kore tarafına geldik. Böyle bir şey var, onu çekelim dedik.
Gezmeye devam ediyoruz. Ya burada resmen dünyadaki bütün ülkeler var. Değil mi Murat?
Evet evet İran çok güzel yapmış girişini ama.
Gerçekten her yer var yani. Bu da İran'ın girişi. Gerçekten çok güzel. Zaten İran bu noktada sanat, kültür adamlar.
Bitirmişler bu işi ya.
<laughs> Evet, şurada Hint yeri var. Hint tarafı. Şöyle bir de şurada bir şey pazar, ne? Çat pazar gibi bir şey yazıyor. Oraya bir gideceğiz. Ne olduğunu bilmesem de ama bütün ülkeler var.
Sonra nereye gidiyoruz? Sonra Türkiye'ye gidiyoruz.
Irmağının akışına ölürüm.
Ölürüm Türkiye.
Türkiye'de var. Burada Asia ve Afrika tarafı var. Onlara giriyoruz ve e, şöyle burada böyle bir sürü yemek yerleri var.
Bizimkiler kesinlikle işi biliyor. Sabahtan beri her ülkeye girdik, yemek arıyoruz. Kendi özel yemeklerini arıyoruz. Hepsi kıyafetli, dandik dandik kıyafetlerdi. Bizim daha giriş. Hop selamun aleyküm.
Şu an Türkiye yerindeyiz. Böyle bir kına gecesi gösterisi yapıyorlar. Şurada da bir şeyler var Murat.
Bunlar bunlar abra diye geçiyor.
Aynen. Abra.
Hı hı.
Ama biniliyor mu bu şu an?
Gerçi şu binilenlere abra deniliyor. Bunlar da bizim şey Eminönü balıkçısı.
Evet. Eminönü, evet. Burada da böyle Eminönü'ndeki işte yukarıdan göstermiştik Eminönü'ndeki tekneler gibi şeyler koymuşlar. İçelim mi bundan Murat? Şimdi coconut böyle alıyoruz suyu. Direkt coconut'ın içinde veriyorlar. Şimdi ilk kez ben bunu deneyeceğim. Bilmiyorum hani tadı nasıl, böyle fresh olan bir şeyin. Bu arada içinde de yiyebileceğiz mi biz bunu sonra?
Bence kırarsak yeriz.
Değil mi? Yenir.
Ben onu öyle sadece suyunu içip bırakmam.
Bak gel. Gel bak. Adam orada açtı yani direkt.
Direkt böyle açıp verdi.
Şöyle kötü değil ama daha tatlı bir şey bekliyordum.
<laughs>
Demek ki o zaman normalde bu coconut'ı acaba ayrıca bir tatlandırıyorlar mı? Ha normalde sonuçta şeylerin üstüne Hindistan cevizi falan atıyoruz, hafif tatlı bir tat geliyor.
Gerçi fena değiller.
Anladın mı ne demek istediğim?
Ama suyu değil işte. Şuraları belki içini yersek o zaman bunu eve götürelim.
Daha mı farklı bir tat vardır diyorsun.
Ben bunu evde kırıp içini yiyeceğim.
Tamam. Kendimi Survivor'da hissettim.
Şey vardı. Coco Star vardı.
Evet, onlar tatlı ama.
Küçük.
Biraz önce beğenmedim e, e, falan yapana bak. Alıp benden gidecek. Bir sürü bir şey aldık biz.
Gidecek şimdi.
Burada böyle Türk yeri, işte o Türk yerine girince ya şey bulmak zor oluyor böyle.
Aa.
Peynirdir, zeytindir.
Peynir.
Böyle turşu.
Kaymak.
Burada bir turşu aldık, biber salçası aldık. Ne aldık başka? Sucuk aldık.
Ee, sade soda aldık.
Soda <laughs> aldık. Baya bir şey şalgam aldık aynı.
Şalgam. Bu senin en çok beğendiğin şalgam. Onu da bulduk.
Buydu değil mi?
Evet evet. Tereyağı.
Diğer tarafını çevir, orası Arapça yazıyor.
Evet, Global Village.
Göster, göster.
Hadi bakalım, günümüzü bitirdik artık. Yolcu yoluna gerek, evimize gidiyoruz. Çok yorulduk.
Evet.
Güzel bir uyku vakti artık.
Ama buraya tekrar geliriz.
Geliriz evet. Yani buraya eğer gelirseniz zaten Nisan sonunda galiba.
Sanki evet.
Nisan sonunda ka- kapanıyor. Mayıs'ta yok yani. altı ay açık burası sadece.
Korku evinde en son kısımda ben nasıldım? Ben zaten bir korku evine girdim bu arada.
De küçüldü.
Çıkamıyoruz.
Çekiyorum hadi çıkalım diye gelemiyor <laughs> korkudan.
Burada, burada tek ben gözlerimi falan kapattım. Beni itti böyle ya. <laughs>
Beğenmeyi, yorum atmayı, abone olmayı unutmayalım.
Unutmayalım.
Ve güle güle görüşürüz.
Görüşürüz. <laughs>